Gel buraya! Gel buraya lan! Gel buraya buraya lan! Gel, gel buraya Allah!
Bir avuç bastırma için el kadar veledi kovalamaya utanmaz mısın be adam?
Ben pastırmanın peşinde değilimdir. Hırsız veledin peşindeyimdir.
Ulan seni tanımasam inanacağım yalanına ha. O pis boğazın bir gün başına bela açacak demedim mi ben sana? Allah'ın ayısı. Dur ula dur, Allah'ın ayısı dur. Gel benimle.
Kardeşim benim kardeşim. Kardeşim. Kardeşim benim. Tamam kardeşim benim. Kardeşim benim. Ne ettiler kardeş sana? Ne ettiler? Dilenci olmuşsun. Pek de yakışmış kardeşime. Pek de yakışmış.